Demirleri güçlü şekilde birleştirmek istiyorsanız doğru kaynak tekniği şart. İlk adım temas edecek yüzeyleri temizleyip düzgün bir temas açısı oluşturmaktır. Elektrodu demirlerin birleşim hattına 45 derece açıyla konumlandırın. Kaynağa uçtan başlayarak yavaş ve kontrollü ilerleyin. Telin erimeyi eşit dağıttığından emin olun. Yüzeyin aşırı ısınmasını önlemek için küçük dairesel hareketler kullanın. Kaynak dikişi tamamlandığında curufu dikkatlice temizleyin. Bağlantının sağlamlığını kontrol edin. Bu teknik özellikle dar alanlarda güçlü ve uzun ömürlü birleştirme sağlar. Usta gibi kaynak atmak için bu yöntemi denemeyi unutmayın. Gerekli bilgiler için Short Usta'yı takipte kalın.